Hoş geldin diyoruz. Tonguç evladım benim. Dördüncü sınıfa hoş geldin. Partisine de hoş geldin diyorum. Süper bir partiyle senle beraber dördüncü sınıfa başlayacağız Tonguç evladım benim. Bu da kutsal kasemiz. Bununla süper bir çekilişimiz var. Ve şimdi de tabii ki tabii ki en önemlisi pastamız geldi.
Oo! Öğretmenim pastayı çok seviyorum ben.
Dördüncü, evet gerçekten de pasta senin için keseceğiz. Bugün süper bir... Ulan burada reklam, reklam yapmışlar üçkağıtçılar. Neyse ama bunu da kaldırdık.
Hocam reklam almışsınız.
Canlı dersimizde evet kasemizde şey olmasın. Pastamızla beraber pastamızı keseceğiz ve hoş geldin partimizin en güzel kısmı.
Gerçek pasta mı Yutong mu hocam?
E, tabii tabii gerçek pasta. Bak hemen sana şöyle bir yapayım.
Aa, en sevdiğim krem şanti öğretmenim.
Gerçekten hmm, harikaymış gerçekten. Evet birazcık şey oldu.
Hocam iyi misiniz? Başınız dönmeye başladı.
Evet krem gerçekten krem şanti güzelmiş. Elimi de sildim. Süper pastamıza geçeceğiz. Bir intromuz var. Sonra partimiz devam ediyor. Hadi bakalım evladım.
Evet hocam, bizler de heyecanlı bir şekilde ofisimizi süsledik ve dördüncü sınıf arkadaşlarımızın yeni seneye motive bir şekilde girmeleri için toplandık. Arkamda hem çok değerli arkadaşlarım hem de hocam var. Hocam buyurun şöyle. Nasıl gidiyor hocam?
Çok iyi, hazırız, motiveyiz. Süper bir şekilde dördüncü sınıfları bekliyoruz. Eğitim öğretimin başlaması bizim için çok eğlenceli ve çok güzel olacak.
Dördüncü sınıfta neler yapacağız hocam?
Dördüncü sınıfta benimle birlikte matematik ve fen derslerini işleyeceğiz ve çok eğlenceli, taktikli konu anlatımlarımız olacak. Diğer öğretmenlerimiz de aynı şekilde diğer dersleri çok motive bir şekilde süper öğretecek arkadaşlarımıza.
Harika. İnşallah biz de çok güzel bir sene geçeceğine inanıyoruz. Birazdan tekrar içeri döneceğiz. Geri sayım yapacağız ve dördüncü sınıfa bomba gibi gireceğiz hocam. İçerideyiz.
Evet tekrar hoş geldin Tonguç evladım benim. Seninle beraber bugün Tonguç Plus ve şampiyon paketi vereceğiz. Yani hediye olarak çekilişimizde şampiyon paketini şanslı arkadaşlarımıza vereceğiz ve aynı zamanda Tonguç Plus'ta hediye edeceğiz arkadaşlarımıza.
Harika hediyeler öğretmenim.
İki tane hediyemiz var. Süper bir şekilde kim kazanacak çok merak ediyorum. Dolayısıyla hediyelerimiz bunlar. Acaba kim kazanacak çok merak ediyoruz ama hediyeleri nasıl kazanabiliriz?
Çekiliş mi yapacağız öğretmenim?
Çok evet bir çekilişimiz var. Ondan önce ama hediyeleri nasıl kazanacaksın? Sınıfının kanalına yani Tonguç dördüncü sınıfa abone olman gerekiyor. Aynı zamanda Tonguç Akademi nokta com'un Tonguç Akademi'nin ana kanalına abone olman gerekiyor. Yani YouTube'da iki tane kanalımız var. Tonguç dördüncü sınıf ve Tonguç Akademi. Bu kanallara YouTube'da abone oluyorsun. Zaten ücretsiz bir şekilde tak diye abone oluyorsun. Aynı zamanda hashtag Tonguç'la okula dönüş etiketiyle sınıfının kanalına herhangi bir videonun altına hiç fark etmez. Herhangi bir videonun altına, çünkü bu hashtag'den biz görüyoruz zaten, merak etme. Bu hashtagle yorum yazdığın anda tak diye e, süper bir şekilde bu...
Öğretmenim canlı yayındayız değil mi?
Evet tabii ki canlı. Samet Ünal hoş geldi. Lady Queen hoş geldi. Mehmet Bayram hoş geldi. Gaça Sıla hoş geldi. Amelia hoş geldi. Tabii ki kim kazanacak çok merak ediyorum. Serap Demirsoy'a da hoş geldiniz diyoruz. Ve süper bir ders bizi bekliyor. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Dördüncü sınıfa Tonguç Eren Bey Çok önemli sağlam altyapı oluşturabilmek için önemli temel konular var. Özellikle matematik ve fende gerçekten çok temel konular var. Kenan Başaran, bak çok dikkatli, matematik ve fene dikkat etmelisin. Özellikle mesela burada Derya Kocatepe'ye de buradan selamlar e, sunuyorum.
Çoktan abone olmuşlar hocam.
Ve gerçekten temel konuları çok iyi anlamamız gerekiyor sağlam altyapı için. Aynı zamanda dördüncü sınıf kanalında da neler var o, bir bakalım seninle beraber. Bir kere detaylı konu anlatım videolarımız olacak Tonguç dördüncü sınıf kanalımıza. Her hafta canlı yayınlarımız olacak ve beceri temelli soru çözümlerimiz olacak.
Oo.
Yani yeni nesil dediğimiz böyle birazcık daha challenging, meydan okumalı sorularımız var.
Canlı yayınların günü belli mi öğretmenim?
Tabii ki hepsi belli ve rehberlik motivasyon içeriklerimiz olacak. Tabii ki dördüncü sınıf Eylül programımız da yayınlandı ve Eylül'de süper bir şekilde seninle beraber bak matematik mavi, işte e, yerkomuz dünyamız, işte hayat bilgisi, sosyal bilgiler, aynı zamanda işte fen dersimiz ve benzeri İngilizce dersimiz, bunların her birisinin derslerimizi beraber işleyeceğiz. In the classroom, işte e, Türkçe sözlükte anlam, doğal sayılarla örüntü, birey ve toplum canlı yayınlarımızda da seninle beraber beraber olacağız diyoruz ve şunu da söylemek istiyorum. Şimdi çekilişimiz başlıyor bu arada. Çekilişim başlıyor ve sana özel dördüncü sınıf Eylül programımız da hazır bu arada.
Oo.
Eylül programımızı aşağıdaki linkten indirebilirsin ve şimdi abone ol ve bildirimleri aç, dersleri kaçırma diyorum ve hadi bakalım o zaman.
Hem ana kanala abone oluyoruz hem de dördüncü sınıfa değil mi öğretmenim?
Aynen öyle ve şimdi hadi bakalım dışarıdaki arkadaşlarımıza bağlanalım. Sonra ders geri sayımımızı yapalım. Geri sayımdan sonra pastamızı kesiyoruz.
Evet hocam, bizler de artık heyecanlı bir şekilde geri sayımımızı başlatıyoruz. Hep beraber arkadaşlar beş, dört, üç, iki, bir ve hepinize hayırlı uğurlu olsun. Harika bir dördüncü sınıf olsun inşallah. Konfetiler ağzıma kadar geldi. Tebrik ediyorum. O kadar güzel patlattı ki bir kere de. Umuyorum hepiniz için çok güzel bir sene geçer. Arkadaşlarım da aynı fikirdeler. Ben son olarak sizler için yazdığım bir maniyi okumak istiyorum arkadaşlar. Berkel, seni de yanıma alabilir miyim? Birlikte okumak istiyorum seninle.
Tabii.
Tatili çok severim ama özledim arkadaşlarımı.
Çok ben.
Değil mi?
Evet.
Okulda dönüş yolculuğunda bir sonraki otobüse binsek olmaz mı?
Olmaz.
Olmaz. Komşunun çocuğu çok zekiymiş. Aman Rubik küp canavarı.
Oo.
Şimdi sıkı dursun herkes. Bu yıl Tonguç'la uçma zamanı. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. İçerideyiz hocam, sizdeyiz.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Hoş geldin Tonguç Erem. Geri sayımımızı yaptık. İnşallah dördüncü sınıfımız süper geçecek Tonguç Erem.
İnşallah hocam.
Hayırlı uğurlu olsun ve şimdi pasta kesme zamanı. Pastamızı seninle beraber keseceğiz. Ondan sonra afiyetle yiyeceğiz.
Hocam ıspanaklı mı pırasalı pasta mı?
Burada gördüğün gibi çatal, bıçağımız, her şeyimiz hazır Tonguç Erem. Şimdi hayırlı uğurlu olsun diyoruz ve pastamızı afiyetle kesiyoruz. Nereden başlayalım? Nereden başlayalım? Tabii ki hemen buradan e, hoştan başlayalım. Hoşun pasta.
Hoş gelelim.
Oo, hoş geldin diyoruz. Gerçekten bravo diyorum sana.
Oo.
Evet, alkış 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 alkış. Harika harika harika. Ve Hoşu da kesiyoruz Tonguç Eren Bey'im. Hoş geldin, beş gittin diyoruz.
Acaba hoş mu?
Evet bakalım seninle beraber.
Acaba içinden hangi sebze çıkacak?
Oo, bir şey söyleyeceğim.
Oo.
Gerçekten kaliteli bir pastaya benziyor. Of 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 of.
Of.
Aman tanrım, aman Allah'ım, böyle bir pak. Çilekler var bunun içinde, başka neler var bakalım. Oha, Frank üzümü bile koymuşlar. Gerçekten de çikolata parçacıkları inanılmaz. Ben hayatımda bu kadar iyi ıspanaklı pasta görmedim Tonguç Eren Bey'im.
Hocam domates ve barbunya da koymuşlar.
Gerçekten evet, harika harika harika. Süper bir şekilde orman meyveli pastamızla dördüncü sınıfta coşmaya hazır mısın evladım benim?
Hazırım hocam.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Tekrar hoş geldin diyoruz ve partimiz kutlu olsun ve hadi bakalım şimdi de çekilişimize geçiyoruz. Kutsal kasemiz gelsin evladım benim. Kutsal kasemizi alıyoruz. Burada Tonguç'la çekiliş heyecanına geliyoruz. Bize arkadaşlar şimdi hemen arkadaşlarımız, abone olan arkadaşlarımızın isimlerini ilettiler ve yavaş yavaş da diğer yeni abone olan arkadaşlarımızın da isimleri gelecek Tonguç Eren Bey'im. Hemen bazı arkadaşlarımızın isimleri geldi şimdi. Evet hadi bakalım. Şimdi e, Tonguç Eren Bey yorumlara bakalım birazcık. Yorumlara bakalım arkadaşlarımızın. Evet tebrik ediyorum.
Hocam e, Elif Duru Yılmaz.
E, Elif Duru, Lady Queen, Yağmur Aydemir. Hadi bakalım kim olacak? Şimdi arkadaşlarımız bazı isimler geldi. Mesela Leyla Gök arkadaşımız çekilişe katıldı. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi Leyla Gök arkadaşımızı böyle katlıyoruz. İki defa katlıyoruz ve atıyoruz çekilişimize. Şimdi Nisa'nın günlüğü arkadaşımız çekilişe katıldı. Hadi bakalım onu da katlayalım. Böyle katlayalım ve kutsal kasemize. Diğer arkadaşlarımızı göstermeyeceğim. Çünkü o da heyecan yaratsın bakalım. Hadi bakalım. Kimler olacak bilmiyorum valla. Ama burada yorum yapan, Tonguç dördüncü sınıf kanalına abone olan ve ana kanala abone olan arkadaşlarımızdan ve Tonguç'la okula dönüş hashtag ile yorum yazan arkadaşlarımızdan seçiyoruz. Hem araba abone olacak, abone olduklarını teyit ediyoruz. Aynı zamanda da bir de ne yapıyoruz? Yorum atıyorlar arkadaşlarımız.
Hocam Queen burada, Yasemin burada, Ayza, S P C İbrahim.
Şimdi evet yeni arkadaşlarımız geldi. Mesela Ş- Şiar Çağlar arkadaşımıza hoş geldin diyorum Şiar arkadaşımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bu arada Hamlet, e, Hampet Plays, aynı zamanda Ayşe Bozkurt, buradan selamlar. Caner Gökçe'ye de selamlar. Canlı dersimiz Sözdar Tekin mesela.
Meryem Uğur da burada hocam.
Yepyeni bir arkadaşımız, çekiliş tüm hızıyla devam ediyor Tonguç Eren Bey. Tabii ki bazı arkadaşlarımızı göstermeyeceğim şimdi. Yeni arkadaşlarımızın isimleri geliyor. Şu anda hemen basılıyor ve bize veriyor arkadaşlarımız içeriden. Abone olmayı ihmal etme Tonguç Eren Bey. Abonelerimiz devam ediyor ve e, şampiyon paketi ve dördüncü e, Tonguç Plus e, veriyoruz. Peki ne, nasıl dört kişi? O hangisi hangisine? Ve şimdi senle beraber hadi bakalım e, senle beraber bunu yapalım. E, Tonguç Eren Bey'im. Evet. Bir, birkaç tane daha isim geldi Tonguç Eren Bey'im. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Ona da göstermek istiyorum. Samet Öztürk arkadaşımızın ismi geldi. Herhalde abone olmuştur yakında. E, ve e, yakında abone olduğu için de hemen ismini buraya kutsal kasemize atıyoruz Tonguç Eren Bey'im.
Strawberry. Strawberry nasıl bir isim ya? Gerçekten çilek.
Strawberry çilek az önceki pastada çıktı ya hocam.
Evet. Strawberry cake gerçekten bizimki. Şimdi birkaç tane de arkadaşımız isimleri böyle teker teker geliyor. Ben teker teker katlıyorum Tonguç Erhan Bey'im. Böyle teker teker şey yapmadan ee, şey yapıyorum. Hemen bunları katlıyorum. Ve Tonguç Plus ve şampiyon paketi veriyoruz hediye. Unutma, hediyemiz bu yani. Şampiyon paketi gerçekten de efsane bir e, paket. Bunun içinde e, dört tane kitabımız var. Dördüncü sınıfa ait ve temel kitaplar bunlar. Bir tane daha arkadaşımız var mesela burada. Elif Zümra Yağız mesela. Bu arkadaşımız da inşallah E, tebrik ediyorum. E, süper bir şekilde. E, yani bundan kaç tane, bundan kaç tane. O, önemli olan bu. Tebrik ediyorum. Hadi onu bir söyler misin bana? Tebrik ediyorum seni. Hadi bakalım. Çekilişimiz sürümüzde de bir arkadaşımız daha, Sedat Kaya arkadaşımız mesela e, katılacak. E, evet, tebrik ediyorum. Şampiyon paketi ve Tonguç Plus'tan e, dörder tane, pardon dört kişiye hediye veriyoruz arkadaşlarımız.
Hepsini mi veriyorsunuz hocam?
Evet, hepsini veriyoruz. Yani dört arkadaşımız hem Tonguç Plus hem de şampiyon paketi kazanmış oluyor Tonguç Erhan Bey'im. Hadi bakalım kim kazanacak, çok merak ediyorum.
Of, süper hediyeler.
Burada Eylül diye bir arkadaşımız, ters katladım, bunu hemen düzeltiyorum.
Mete'nin Civcivi, Abdülkadir Kılıçarslan, herkes çıldırdı hocam.
Evet, yepyeni isimler geldi. Mesela Fikri Yavuz arkadaşımız, bakalım kimi.
Aa, Fikri'yi tanıyorum hocam, dördüncü sınıfta.
Diğerlerini göstermiyorum. Mesela bu arkadaşımızın ismini göstermiyorum. Tebrik ediyorum seni. Acaba sen bu şansların arasında mısın? Evet, evet. Abone olan arkadaşlarımız arasından yapıyoruz bu çekilişi ve şimdi yorum yapan arkadaşlarımızdan yapıyoruz. Hadi bakalım, çekiliş kasemiz katlansın.
Kutsal kase.
Kasemizde, kutsal kasemizde böyle dördüncü sınıf çekilişimizde dört arkadaşımız kim kazanacak çok merak ediyorum. Bunu da yaparken şöyle bir taktiğimiz var. Şampiyon paketini koyuyoruz.
Aa.
Bunun üzerine böyle e, fıydırıyoruz şeylerimizi böyle. Buradan düşen arkadaşlarımız eleniyor.
Aa.
Mesela kimler elendi bakalım. Hemen elenen arkadaşımızı.
Ben eğlendim. Ben zaten katılamıyorum.
Samet Öztürk, kusura bakma e, ne yazık ki.
Katılmak güzeldi. Ama başka çekilişe katılabilir hocam.
Buğra diye bir arkadaşımız. Tabii YouTube'dan bulabiliyoruz bunu arkadaşlarımızı.
Başka çekilişler olursa onlar da kazanır değil mi hocam?
E, tabii ki kazanabilir. Ve Şiar Çağlar arkadaşımız, gerçekten gösterdik kendisini. O birazcık şey oldu.
Totem oldu.
Totem oldu. Şimdi sonra kutsal kasemizin içerisine tekrar bunları böyle atıyoruz. Böyle güzel bir sistemimiz var. Elektronik ve hipersonik sistemimiz var.
MasterChef gibi atıyorsunuz hocam.
Ondan sonra tekrar böyle salla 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 salla. Ay, bunu düşmüş. Ondan sonra ne yapıyoruz? Böyle atıyoruz. Düşenler mesela bu dışarıya taştı, sizi görmediniz ama Sedat Kaya arkadaşımız.
Aa.
Kusura bakma arkadaşımız. Aynı zamanda e, başka İrem Yaman arkadaşımız, kusura bakma canım e, evladım benim. İnşallah sonraki çekişlerde. Sözler Tekin arkadaşımıza da te- geçmiş olsun diyoruz. Ama sonraki çekişlere katılın. Mehmet Ali Yalçın arkadaşımıza ve aynı zamanda Tonguç Eren Bey'im Elif Zümra arkadaşımıza geçmiş olsunlarımızı iletiyoruz. Ve e, Gülden Uçan arkadaşımıza geçmiş olsun diyoruz. Ve aynı zamanda Nisa'nın günlüğü arkadaşımız ve son artık Semacan arkadaşımıza elveda, bay bay diyoruz. Hadi bakalım size bay bay diyoruz bunları.
Ama diğer çekilişlere katılabilir miyiz hocam?
Evet, diğer şekilde. Şimdi, şimdi burada artık kaç tane kaldı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. beş tanesi bu arkadaşlardan elenecek.
Oo.
Ve dört tane kalacak ve dört tanesi arkadaşımız da şampiyon paketi ve Tonguç Plus kazanacak. Hadi bakalım bu dört kim?
Gerilim dolu bir an.
Evet, gerçekten çok gerilim dolu.
Of.
Oo, bir tane daha gidecek.
Of, bir tane daha gidecek. Bakalım şimdi. Hemen burada arkadaşımız çok yaklaştı bu arkadaşımız. Adem Coşar arkadaşımız. Te- tebrik ediyoruz.
Ay Adem.
Geçmiş olsun diyoruz kendisine. Aynı zamanda Leyla Gök arkadaşımız yine geçmiş olsun diyoruz kendisine.
Ay.
Aynı zamanda Serap Demirsoy arkadaşımız yine geçmiş olsun diyoruz kendisine.
Leyla'yı tanıyorum dördüncü sınıfta.
Ve Strawberry arkadaşımız geçmiş olsun.
Çilek pastanın içinden çıkmış az önce.
Çilekli, hadi bakalım sizi de e, elveda diyoruz.
Son, son kez kase dönüyor.
Son beş kaldı. Dördü kazanacak bunlar. Yani bir tane arkadaşımız elenecek. O şanslı da gerçekten çok komik olacak. Hadi bakalım. Of, hepsi elendi.
Olmadı.
Olmaz. Bir daha yapıyorum. Dört tanesi kalması gerekiyor kitabı.
Bu gerçekten maharetli bir o.
Kasemizi sallıyoruz. Evet. Evet, bu gerçekten düşmek üzere. Ama tutundu.
Tutundu, tutundu.
Tutundu. O yüzden şey yapıyoruz. Hemen bir daha yapıyoruz. Hadi bakalım, bir daha salladık kasemizi.
O ikisi kaldı mı hocam şimdi?
Evet, ikisi kaldı. İkisi kazanan arkadaşlarımız. Şimdi bakıyoruz. İkisi Ceyda Nur Kaya arkadaşımız. Tebrik ediyorum.
Oo.
İlk kazanan arkadaşımız Ceyda Nur Kaya diyoruz. Tebrik ediyoruz arkadaşımıza. İkinci kazanan arkadaşımıza bakıyoruz. Eylül arkadaşımız. Bravo diyorum. E, şampiyon paketi ve Tonguç Plus kanalı. Şimdi bu arkadaşlarımızdan da bir tanesi elenip iki tanesi kazanacak. Hadi bakalım.
Ay.
Evet, hayırlı olsun. Elenen arkadaşımıza bakalım ilk başta. Kusura bakma arkadaşımız diyoruz.
Ay.
Ve Alperen Boyacı arkadaşımız gerçekten e, burada yüzyılın şanssızlığını yaşıyor arkadaşımız.
Neyse artık.
Kazanan arkadaşlarımız burada ve üçüncü kazanan arkadaş acaba kim olacak?
Son finale kadar katıldı.
Çok merak ediyorum. Acaba kim olacak? Volkan Çörtük arkadaşımızı tebrik ediyoruz kendisini. Ve en son olarak da en son olarak da Tonguç Eren Bey'im son arkadaşımız Fikri Yavuz arkadaşımız, gerçekten iki kız iki erkek arkadaşımız kazandı.
Bakalım son şans. Oo.
Dört tane kazanımız var. Dört tane kazanımıza ulaşacağız. Hatta şöyle biraz zoomlayalım. Bu dört tane kazanımıza hem Tonguç Plus ve şampiyon paketi hediye edeceğiz. Hadi bakalım, tekrar Tonguç Akademi'de dördüncü sınıfa hoş geldiniz diyorum. Tonguç'la dördüncü sınıf süper geçecek ve size bu hediyeleri vermekle e, daha fazlasını da vereceğiz. Onu da söylemek istiyorum. Şimdiden süper bir sene başlıyor.
Abone kalalım değil mi hocam? Başka hediyeler de gelebilir.
Mutlaka abone olun, bildirimleri açın. Kanalımızda sürpriz hediyeler olacak. Aynı zamanda çok güzel derslerimizde de derslerinizde hep ne alacaksın sınavlarından?
Pastayı ne yapacağız hocam? Pastayı verin bize. Yüz.
yüz, yüz, yüz alacaksın ve pastamızda artık biz e, evet herkese göndersek evladım dediğimiz nasıl gönder?
Pastayı verin hocam ya. Hocam şu anda canlı yayın izleyen herkese gönderseniz pastayı. Ama erir değil mi?
Evet, erir tabii ki. Dolayısıyla biz cumburlop yapacağız. Midemize indireceğiz bu pastayı da. Teşekkür ederiz size pasta kestirdiğiniz için.
Göbiş.
Ödülü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın. Bir sonraki dersimizde ders sene başında görüşmek üzere.